Evet arkadaşlar, bugün geçenki Brawl Stars kutu açma oyunundan devam edeceğiz. 6 yazdı. Karakter çıkmayacak. En son 20 karakter çıktıydı. Bakalım. Jessie. Bugünün birinci karakteri oldu. Aa, bir tane çık. Surge. Surge. Surge efsanevi. Gayet iyi. Bunu açtık. Hadi, çıkmıyor. Omega hadi 7. Ah be, 6 yazdı. Oy, 250 elmas. Abi ben dükkandan adam alsam. Direkt şunları açayım. Aha, bir tane karakter geliyor. Gelmiyor mu? He, tamam. Gadget. 5. Bir şey çıkmadı. Geç. Bir şey çıkmadı. Geç. Bir şey çıkmadı. Yine geç. Bakayım. Bunu da al. Biraz ses kısayım. Bunu da al. Bunu da al. Yok. Şuranın 56'nın altında olması lazım. Veya 4 yazması lazım. İkisinden biri. Aha. Çıkabilir de çıkamadı. Onun yerine elmas verdi. Elmas bence daha güzel. Aha, 4. Gadget ya. Öf. Aha, 5 tane daha beleş. Aç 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 aç. Aç hemen aç. Yok, karakter gelmiyor. Şunları da alalım. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al.
Ben şimdi bunu alırım. Hatta hesabı fullleyelim ya. Bugün çıkan karakterlerin kostümlerini falan fulllemeyi düşünüyorum. Ya da bu videoda yine karakter çıkartırım. Bir dahaki video fulllerim. Şimdi şuradan 2000 taşı hiç gerek yok. Kutumuzu açtık. Dur. Karakterler açılıyor mu? Yok. Açılmıyor. O zaman biz full mega. Evet. Yine karakter çıkmıyor. Hadi karakter. Oha karakter. Hadi Piper. Ah be. Bir şey çıkmayacak ama çeviriyorum. Mesela ben buna ne yapayım? Neyse Barley'i 750 yapalım. 6. Yine 6. Bu sefer büyük kutu açtık. Yine büyük kutu. Evet, yine Omega. Açıyoruz. Aha, Mortis.
Evet arkadaşlar, kardeşim bir şey istedi. Aha, bir tane daha karakter. Ulu. Güzel. O yüzden biraz video boş durdu. Ama büyük ihtimalle orayı keserim. Hadi kromatik, efsanevi. Colette. İşte bir karakter. Öyle abartılacak pek bir şey yok. Ben şu profili bir değiştireyim. Bakıyorum. Benim en sevdiğim karakter Sam. O yüzden Sam koyacağım. Yani çıkanların arasında Sam. Shelly zaten ilk karakter. Yine 6 yazdı. 7. Hadi kromatik, efsanevi, gizemli ama destansı olmasın. Güzel, kromatik. Ama kromatikler arasında en sevmediğim karakter. Hadi bir karakter. Bir karakter daha geliyor.
Açtım. Hadi yine kromatik. Maisie. Ve 108. 108 elmas. İyi. Bu da 802 oldu. Omega kutu kupa arttırmıyormuş. Ben de o yüzden zaten elmasımız bol gitmiyor. 5 orası. Birkaç tane daha açacağım. Puan alak. Şunu da alak. 6. Karakter. Süper Ender varsa onlar bitsin. Destansı veya. İyi. İyi. Tamam, destansılar bitiyor. Yani Süper Ender yok. Tamam. Ne çıktı? Maisie çıktı. Janet çıktı. Sam çıktı. Lou çıktı. Colette çıktı. Surge çıktı. Gale geçen çıktıydı. Mortis çıktı. Piper çıktı. Griff çıktı. Başka da çıkan yok.
All right, Jabbers, let's do it. All right, Jabbers, let's do it. Playtime's over, kids. Playtime's over, kids. Let's go beat up some bots. Time to show the kids how it's done. <laughs> Time for an argy-bargy. Let's go beat up some bots. All right, Jabbers, let's do it.
Şimdi biraz da bununla kutu açalım. 6 yazdı karakter. Evet. Ama yüksek bir şey gelmez. 6 be. Bir de bu kutudan 9 falan yazıyormuş. Ne gülerim. 6. Ah be.
Bu bugünün 3. videosu. Ama ben yarın atarım büyük ihtimalle. Çünkü yarına da video yetiştirmem lazım. Onun için. 6 B. Yine aç. Hadi 7 7 7 abi 7 versene. Abi bir 5 veriyor, bir 6 veriyor. %100 efsanevi çıkacak. 7 6. Abi hakikaten yuh ya. 75 tane kutu açtım, bir tane efsanevi ver artık. Bütün karakterler açıldı açılacak. Daha karakter çıkmıyor. Dükkana ne gelmiş? Al şunları. Al şunu. Al şunu. Hadi. Tamam. Büyük kutu. Büyük kutudan ümitli değilim. Büyük kutudan bir şey çıkmaz. Abi. Bak sinirleniyorum. Artık çık bir şey. Abi. Ya 2-3 karakter çıkar ya da bir tane düzgün bir efsanevi çıkar. Anladın mı? Yine 6. Bakayım.
Ender karakter yok. Süper Ender yok. Elmas çıkması %3 bile değil. Gadget çıkması %1. Yıldız gücü çıkması %0.5. Efsanevi çıkması %000,60. Epik çıkması %5,92. Gizemli çıkması 0,0600 yüzde. Güç puanı ve altın %92. Abi 5. Direkt bas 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 bas. Yine 5. 5. Abi. 6. Ama bu kadar gelip de destansı çıkarsa abi o kadar şeyi ben kromatik için mi bekledim ya? Yine bir karakter. Grom ama destansı. Yine 5. Hadi son. 6. Şunları al. Bunu al. Yok. Hadi ya. Bilerek gadget falan çıkmasın diye yükseltmiyorum adamları ya. Bir 8 şu var, 9 bu var. Bunun zaten her şeyini aldım. Bu şu an max. Buna bir şey çıkmıyor. Bu da şu an max.
Bu Max mı? Bilmiyorum. Bu Max değil. Barley Max. Yine 5. Abi son bir dakika. Bir dakika sonra bittin bittin. Bitmedin. Evet arkadaşlar, 19 dakika olmuş bile. Bunu da şimdi çekeceğim. Ya bugün atarım ya yarın atarım. Aha, bu da son. Karakter falan hiçbir şey çıkmadı. Ve hadi bu da benden olsun. Yok. Hadi bu da son şans. Tamam. Bro al. Şimdi kaç karakter çıktı? Brock 1. 1. Brock 1. Piper 2, Pam 3, Griff 4, Grom 5, Mortis 6, Surge 7, Colette 8, Lou 9, Eve 10, Janet 11, Sam 12, Maisie 13. 13. Evet, 13 tane karakter çıkardık bugün de. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.